Katlediliyor Suriye'de. Bebekler, bir yaşındaki bebekler katlediliyor. Bu bir katliam değil, bu bir soykırımdır diyoruz. Bu bir soykırımdır, soykırım. Bu katliamlar, bu ölümler son bulana kadar alanlarda, sokaklarda ve meydanlarda olacağız. Yaslıyız ama en çok da öfkeliyiz. Öfkeliyiz, öfkeliyiz.
Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku.
Zulme sessiz kalmayacağız.
Katliama karşı bir aradayız. Zulümlere karşı bir aradayız. Eşitlik için, özgürlük için, adalet için bir aradayız. Katliamları durduracağız. Katil H T Ş, işbirlikçi A K P.
Arkadaşlar, bu süreç Büyük Ortadoğu Projesi'nin bir parçası. Arkadaşlar, Suriye'de gerçekleşen katliam sadece Suriyelilere, sadece oradaki Alevilere dönük değil. Aslında insanlığa karşı izlenen bir suçtur. Dolayısıyla burada bulunan bütün insanlar oradaki insanlık dramına karşı hep beraber bir araya gelme ihtiyacı duydular. Ben platform adına hepinizi, özellikle kurum temsilcilerini, Alevi önderlerimizi, dini önderlerimizi, kanaat önderlerimizi, seçilmiş milletvekillerimizi, hepinize hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz diyorum. Se- sefalar getirdiniz diyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
Biz şunu biliyoruz. Kerbela'dan bu yana Aleviler hiçbir zaman yaşadığı topraklarda kimsenin kalıntısı, kimsenin kırıntısı olmadı.
Olamazlar.
Aleviler Baas rejimi döneminde de mazlumdu Suriye'de.
Maalesef.
Aleviler Esad rejimi döneminde de Suriye'de açtı, sefildi, mazlumdu, güvenceleri yoktu. Herkes bunu bilmesi lazım. Biz Yaşadığımız her toprakta hangi inanç olursa olsun, hangi kimlik olursa olsun birlikte yaşamayı, demokrasiyi, laikliği, özgürlüğü ve eşitliği savunduk. Ama bugün Suriye'de Aleviler soykırıma uğrarken gerek uluslararası kamuoyu, gerek A K P iktidarı, gerek de onların işbirlikçileri Suriye topraklarına paylaşmak için orada Suriye topraklarını Alevisizleştirmeye çalışıyorlar. Tek dertleri Suriye toprağında bir tane Alevi dahi kalmasın. O yüzden bizim bulunduğumuz her bölgede, her sokakta, her mahallede, her ülkede Suriye'deki soykırıma dur demek için çığlığımızı daha yüksek çıkartmak zorundayız.
Güçlerine ve kamuoyuna H T Ş'nin Suriye'de artan katliamları ve azınlıklara yönelik saldırıları derhal durdurulmalıdır. Suriye'de Heyet-i Tahrir Şam iktidarı ele geçirmesinin ardından Aleviler başta olmak üzere azınlık gruplara yönelik saldırılar ve katliamlar endişe verici şekilde artmıştır. Son on beş gün içerisinde H T Ş teröristlerinin başta Alevi köyleri olmak üzere kendileri gibi inanmayan ve düşünmeyen tüm halklara vahşice katliamlar uygulamaktadır. Bu katliamlar sonucunda birçok masum sivil hayatını kaybetmiş, pek çoğu zorla yerinden edilmiş, kaçırılarak yok edilmiştir.
Kahrolsun H T Ş diktatörlüğü!
Emperyalist güçlerin desteğiyle ayakta kalmakta ve bu destek sayesinde bölgede etnik ve mezhepsel yapıyı değiştirmeyi hedeflemektedir. Suriye'de sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihinden itibaren rejimin devrilmesiyle iktidarı ele geçiren barbar H T Ş yönetimi, Alevilerin ve çeşitli inançlara sahip halkların kutsal mekanlarını tahrip ve yağmalayarak kendi inançları dışında hiçbir inanç gruplarına yaşam hakkı tanımamaktadır. Alevi toplumunun yüzyıllardır barışın, kardeşliğin ve hoşgörünün temsilcisi olmuştur. Bunun en büyük örneği iki bin on birde Suriye'de savaşın başlamasıyla birlikte savaştan bölgemize kaçan sığınmacıların etnik kökenine, din, dil, ırk ayrımı yapmadan kendi yapmadan sahip çıktık ve ev sahipliği yaptık, yapmaya da devam ediyoruz.
İktidarı ona yakın gazeteciler tarafından Esad'ın Alevi kimliğinden dolayı bizim harekete geçtiğimizi söylüyorlar. Oysa biz yıllardır Filistin, Gazze ve Orta Doğu'da yapılan hiçbir katliama sessiz kalmadık ve kalmayacağız.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
İktidarı ve emperyalist güçler tarafından desteklenen cihatçı çetelerin yakın geçmişte ele geçirdikleri bölgelerde farklı inanç ve gruplarına zorla din değiştirme, köleleştirme, infaz, kadınlara yönelik sistemi, sistematik şiddet ve sürgün gibi insanlık suçları işledikleri bilinmektedir. Bu suçların en bilinen örnekleri geçmişte İdlib ve çevresindeki Alevi köylere yapılan saldırılar, Ezidi kadınların köleleştirilmesi, Hristiyan nüfusun zorla yerinden edilmesi olmuştur. Son on beş gün içerisinde yoğunlaşan yeni saldırılar H T Ş ve bağlı grupların cihat çağrıları eşliğinde katliamlarını sürdürmekte kararlı olduklarını göstermektedir. Bu insanlık dışı saldırılar karşısında uluslararası kuruluşları, insan hakları örgütlerini ve tüm yetkilileri katliamları durdurmaya ve daha etkin rol almasını talep ediyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki insan hakları savunucuları, sivil toplum kuruluşları ve bireyler Suriye'deki azınlıklarla dayanışma içinde olmak zorundadır. Bölgede yaşanan kitlesel zulme karşı ortak bir duruş sergilemek, mağdurların sesi olmak ve adalet talep, talep etmek için talep etmek insanlık görevidir.
Yaşasın halkların dayanışması!
Yaşanan trajediye karşı sessiz ve tepkisiz kalmak, zulmün ve adaletsizliğin sürmesine ortak anlamına gelmektir. Suriye'yi ve bölgeyi yeni gerilim ve çatışmaları sürükleyen, etnik ayrımları derinleştiren katliamlara yol açan, sivil halkı tehdit eden katliamcı, ayrıştırıcı, tehditkar politikalara derhal son verilmelidir. Katliamların yaşandığı bölgelerde özellikle Lazkiye ve Tartus kırsalında binlerce insan açlık, susuzluk ve tıbbi yardımsızlık nedeniyle ölümle karşı karşıya bırakılıyor. Bölgede temel ihtiyaçlara erişim tamamen kesilmiş durumda, sivillerin korunması ve felaket sivillerin korunması ve kaybedilen sivillerin akıbeti açıklanmalı ve kurtarılmaları için uluslararası arası girişimler başlatılmalıdır. Bu insanlık suçlarını işleyenler yargılanmalı ve hesap vermelidir.
Sözlerimi tamamlamadan önce arkadaşlar, Türkiye çok çabuk gündem değiştiren bir ülke ve bu gündem değişikliğinde ölen canlarımızı unutmayalım. Burada mücadelemizi sonlandırmayalım. Evet, basın açıklaması yaptık ama bununla bitmemeli.